Intermittent fasting'e başladım. Kahve makinesi hakkında her zaman çok fazla soru alıyorum. Ben bir yağ kullanıyordum. Hint yağı kirpiklerim için. Size sulu boya yeteneğimi de göstereyim. Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Asude ve bugün bir vlog çekeceğim. Uzun zamandır çekmemiştim ve tekrar sizinle konuşmak istedim. Özledim sizinle konuşmayı. Bugün dişçiye gideceğim. Dün açıklama yapıldı. Hollanda'da 19 Ocak'a kadar tüm mağazalar kapandı ve bu önemli yerler hariç her yer kapalı. Yani marketler falan açık ama çarşıda çoğu yer kapalı. Ne yazık ki. <laughs> Ya ben sizi çarşıya getirmek istedim aslında. Çünkü çok güzel böyle süslemişlerdi orayı. Çok güzeldi. Neyse, pozitif olalım. Dişçiye gideceğim. O da güzel bir şey. <laughs> Ve ben Instagram'dan takip edenler biliyordur. Intermittent fasting'e başladım. Bunun Türkçesi aralıklı oruç demek. Ve bu ne? Gün içerisinde belli saatler oruç tutuyorsun, belli saatler tutmuyorsun. Ama bu çok farklı. Yani su, kahve ve çayı her zaman içebiliyorsun. Ve sen kendin seçmen lazım hangisi sana uygunsa. Çünkü bunun bir çeşidi yok, 5 çeşidi var herhalde. Ve ben de en çok kullanılanı yapacağım. O da 16-8, yani 16 saat oruç tutuyorsun, 8 saat yemek yiyorsun. Bu konu hakkında daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız sizi Elvin'in bir videosuna yönlendireceğim. Buraya bırakırım o videoyu ya da buraya. Çünkü Elvin orada çok güzel anlatıyor ve ben tabii ki o kadar güzel anlatamam. <laughs> O yüzden merak edenler oraya bakabilir. Ve ben bunu neden yapıyorum? Ya benim amacım 2021'e daha sağlıklı girmek ve vücudum böyle bir temizlensin. Ve birazcık kilo vermek. Çünkü bu yöntemle çok fazla kilo veren insanlar var. Çok fazla kilo vermek istemiyorum. Bu arada şu anki kilomu bilmiyorum çünkü ben tartıya basmıyorum da. Yazdan sonra basmamaya başladım. Ya bilmiyorum, sayıları kafamda takmak istemiyorum. Sayı o kadar da önemli bir şey değil. Aynaya baktığımda zaten nasıl olduğumu anlıyorum. Bir de tartıda her zaman böyle bir hedef belirtiyorsunuz kendinize. 55 kilo olmak istiyorum. Gerek yok bence. Ayna yeterince şeyi söylüyor zaten. Onu da bir söylemek istedim. Çünkü bu videoda da göreceksiniz. Çok fazla beslenmeyeceğim. Bu arada 2 öğün besleniyorum ben. 3 öğün beslenenler de var. Daha fazla, daha az beslenenler de var. Ama 2 öğün en çok kullanılanı. Yani 2 öğün. Dün de öyleydi. 2 öğün beslendim. Hiç zorluk falan çekmedim. Ya zaten gün içerisinde su, kahve ve çayı her zaman içebilirsiniz. O yüzden ben pek zorluk çekmiyorum yani. Bakalım fayda edecek mi? Çok güzel şeyler duydum bu arada. Dün Instagram'dan da belirtmiştim bunu yapacağımı. Gerçekten çok güzel şeyler duydum.
Başka insanlardan. Şimdi kahvemizi yapalım. Bu arada yemek saatim çoktan geçti. Saat 10'da yiyebilirdim. Ama şimdi yiyelim sizle birlikte. Güzel olur. Hem size göstermiş olurum ne yediğimi. Ve kahvemizi yapalım. Size sulu boya yeteneğimi de göstereyim. Dün gece 12'ye kadar bununla uğraştım. Ve zamanın nasıl geçtiğini hiç bilmiyorum. O yüzden sulu boyayı seviyorum. Zaman çok çabuk geçiyor. Böyle Amsterdam'ı bir çizesim geldi. Burada kuşlar. Amsterdam'da böyle köprüler var her zaman. Küçük küçük. Burada kahve içen bir ben. <laughs> Böyle. Ama buna daha devam edeceğim. Bu daha bitmedi. Ve size aynı zamanda kahve makinesi hakkında bir şeyler söyleyeceğim. Çünkü Instagram'dan olsun, işte YouTube yorumlarda olsun kahve makinesi hakkında her zaman çok fazla soru alıyorum. Memnun musun? İşte nereden aldın? Bize tavsiye eder misin diye. O yüzden onun hakkında kısa bir şey söylemek istiyorum. Kahve makinesi Nespresso markasından. Şöyle bir göstereyim makineyi. Böyle çok küçük ve kolay kullanabileceğiniz bir makine. Şöyle yanda belki görüyorsunuzdur. Böyle Nespresso yazıyor. Nasıl çalışıyor bu kahve makinesi bir göstereyim size. Kapsülleri böyle içerisine koyup böyle kapatıyorsunuz. O kolay. Şöyle bakalım. Kapsüller buraya düşüyor. Burayı bir boşaltmamız gerekiyor. <laughs> Bunu böyle çıkartabilirsiniz. Çok kolay ve bunu böyle atıyorum. Sonra bazen damlalar oluyor. İşte kahve damlaları damlıyor bu şeyin içerisine. Sonra onu böyle döküyorsunuz. O da yine çok kolay. Ve bunu böyle güzelce de yıkadım. Geri taktım ve yine içine sokacağım onu. Şimdi bu arka tarafında böyle su koymak için bir yeri var. Kolaylıkla çıkartabilirsiniz. Bunu da doldurmam gerekiyor. Her gün doldurun çünkü her gün böyle kahveniz daha taze olur. Doldurduk, kapatıyoruz ve bunu yine kolaylıkla takabiliyorsunuz. Taktım. Şimdi fişini takalım. Ve bu düğmelere basacağım. Burada iki tane düğme var. Böyle bu şekilde. Ben her zaman büyüğüne basıyorum. O yüzden büyüğüne basacağım. Ve şimdi böyle yeşil ışık görüyorsunuz. O birazdan duracak. O zaman da bardağınızı doldurabilirsiniz. Ben her zaman büyüğünü yapıyorum dediğim gibi. Küçüğünü de yapabilirsiniz. O biraz daha yoğun kahveler için. Yani daha yoğun. Kapsülleri siz Nespresso dükkanından alabilirsiniz. Ben de öyle yapıyorum her zaman. Ve Trendyol'da birkaç tane satıyor. Görmüştüm. Onları aşağıya linklerim kullandıklarımı. Öyle.
Ve kahvemiz hazır. Tamamen doldurmadı kupayı. Ben zaten tamamen dolu olsun istemiyorum. Çünkü bu Nespresso kahveleri biraz yoğun. O yüzden tadını çıkara çıkara, yani az az içmeyi tercih ediyorum. Ama isterseniz tabii ki doldurabilirsiniz. Öyle. Kahvemiz bu şekilde. Ve bu arada aralıklı oruç yapanlar için iki tane uygulamam var. Zero ve Simple. Bunu Elvin de söylüyor videosunda. Yani ondan görerek zaten ben de indirdim bunları. Bu Zero daha kolay benim için. Burada hemen ne kadar oruç tuttuğunu yazıyor. Kaç saat? 17 saat oruç tutmuşum bugün. Evet, bayağı bir süre. Bu End Fast'e bastığınızda orucunuz bitmiş oluyor ve yemeğe başlayabiliyorsunuz. Sonra da 8 saat gösterecek size. Öyle bu uygulama. Bu daha kolay. Yani bilmiyorum. Öbürünü daha tam çözemedim nedense. Şimdi kahvaltımı hazırlayacağım. Size de göstereceğim yediklerimi. Burada iki tane yumurtayı karıştırdım. Onun içerisine bir 2 yemek kaşığı yulaf ekleyeceğim. 2 ya da 3 yemek kaşığı. Daha doyurucu olsun diye ve daha tok durayım diye. Ve yanında da yoğurtla böyle bir kase yapacağım. Portakal, badem ve yoğurt. 5 saniyede yapacağım şimdi bunu. Evet, tam olarak 5 saniye sürmedi ama çok çabuk hazırladım gerçekten. Yulaflı omeletimiz bu şekilde. Çok güzel görünüyor. Daha sonra yoğurdumuz var. İçerisine portakal ve badem koydum. Tabii ki herhangi meyveyi kullanabilirsiniz ama evde bunlar vardı. Ve kahvemiz. Şimdi kahvaltımızı yapalım. Bence çok doyurucu. Yoğurt olmasaydı öğlen daha çok acıkacaktım. O yüzden iyi oldu. İsterseniz bunu şimdi kahvaltıda değil de ara öğünde de yiyebilirsiniz. Sonuçta 8 saatlik bir zamanınız var. Yani onu 3 öğün yapabilirsiniz. Ama ben kahvaltımı biraz daha fazla yapıyorum ki sadece akşam yemeğimi yiyeyim. Ve kahvaltının yanında Özüm'ün videosunu izleyeceğim. Çoğu kişi tanıyordur Özüm'ü zaten. O da sağlıklı besleniyor. Ve o da bu aralıklı oruca başladı. Ondan da gördüm bunu. O bir haftayı bitirdi herhalde ve her gün video atıyor. O yüzden bana çok motive oluyor. Belki size de olur. Onun da kanalını buraya bırakırım ya da bir videosunu. Ve burada da çok güzel, çok tatlı, çok sağlıksız bir şey var. Göstereyim size. Ay çok güzel görünüyor bu. Böyle çikolatalı bir pasta.
<sighs> Kokusu bile güzel. <laughs> Doydum. <laughs> Bunu niye aldık? Çünkü bugün babamın doğum günü. Onu kutlayacağız akşam. Öyle hediyesini de aldık. O da yukarıda bekliyor. Böyle sürpriz gibi bir şey yapacağız. Ya biliyor pasta aldığımızı ama hediyeyi bilmiyor herhalde. Ve günlük vitaminlerimi içeceğim şimdi. Ya aslında her zaman üçünü de içmiyorum ama şimdi aralıklı oruç tuttuğum için bence daha fazla vitamine ihtiyacım var. O yüzden burada kocaman bir C vitaminimiz var. Çok büyük bu gerçekten. Bu da D vitamini. Gördüğünüz gibi <laughs> çok büyük. Evet, minicik o D. Bu da propolis. Niye düşüyor hep? Bu. Ve biz annemle o pastadan yemeyeceğiz ne yazık ki. O yüzden dişçiden gelirken annem de gelecek dişçiye. Korktuğum için değil yani, kendi gelmek istediği için. <clears throat> Bir markete uğrayacağız. Eksikler falan alacağız. Sonra akşam ya kek ya da muffin gibi bir şey yapacağız. Bakalım. Ve hazırlandım. Ya saçıma ne yapacağımı gerçekten bilemedim. O yüzden böyle tuhaf bir saç modeli oldu. Şöyle üstünü böyle bir tokayla bağladım. Ön tarafları da böyle. Bilmiyorum ama hoşuma gitti. Ve kahvaltı çok iyi tok tuttu. Yani hala acıkmadım. Saat 2'ye geliyor. Randevum 2.30'da. Kombinim bu şekilde. Bunu daha önce de yapmıştım büyük ihtimalle. Bu teddy ceketi giydim. Bunu Pull&Bear'den aldım. Şalımı da Pull&Bear'den aldım. Böyle altında püskül, aynı püskül. Püskül. Püskül var. Evet. Pantolonum suni deri Zara'dan ve botlarım da Zara'dan ama bunlar geçen senenin. Şimdi dişçiye gidelim. Ve maske tabii ki. Burada bizim yakınlarda böyle bir kanal var. Çok tatlı, böyle ortalarına minik yeni yıl ağaçları koydular. Akşam daha güzel çünkü ışık falan da veriyor. Ve evi süsledik babam için. Babam birazdan gelecek. O arada ben de böyle bir muffin yapacağım. Ya tam olarak bir tarifim yok o muffinler için. Annemlerin evdeki malzemeleri karıştırıp muffin yapacağız. Bakalım ne çıkacak. Evin süsünü de göstereyim size. Böyle altın balonlarımız var. Buraya da böyle altın bir perde gibi bir şey yaptık. Ve bayrak böyle altın renginde yine. Bu şekilde böyle sade ama yine güzel. Ve muffinleri yaptık. O kadar tuhaf ve farklı bir şey yaptık ki. Ya evde ne varsa koyduk içine. <laughs> Ama güzel görünüyor. Sadece olacak mı onu bilmiyorum. Şöyle göstereyim size. Bu şekilde. İçerisinde badem var, portakal rendesi var, vanilya var, glutensiz, yulaf ve pirinç sütü. Öyle farklı şeyler var. Ve altta da annem tatlı patates yaptı, dilimledi. Onu yiyeceğim akşam.
Ve muffinler bu şekilde oldu. Ya tadı nasıl bilmiyor. Soğumasını bekleyeceğim. Yoksa bu kağıdından zor çıkıyor. Ve şimdi akşam yemeğimi yiyeceğim. Tatlı patates ve humus. İyice piştiler. Çok güzel görünüyorlar. Onlara humusa batırıp yiyeceğim. Şimdi o muffinini deneyeceğim. Bu şekilde. Bir şey mi eksik? Ne?
Şeker.
Ve şimdi daha güzel süsledik. Fıstık ezmesi sürdüm. Çünkü biraz tatlı bir şey eksikti. Fıstık ezmesi güzel olur diye düşündüm. Ve üzerlerine badem koyduk. Şimdi daha güzel olur. Ama bunun tarifini paylaşmayacağım. Çünkü çok böyle özel bir tarif değil bence. Geliyoruz.
Geliyoruz. Geliyoruz değil, geliyoruz.
Geliyoruz. İyi ki doğdun baba.
Baba.
Üfle.
Hip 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 hurra!
<laughs> Ve şimdi abimle yürüyüşe çıktık arkadaşlar. Size o minik yılbaşı ağaçlarını göstereceğim. Çünkü şimdi daha güzel görünüyor. Böyle ışıklı ışıklı. Ya çok güzel. Öyle bir akşam yürüyüşü yapalım dedik. Doğum günü kutladık babamın. Güzeldi. Ve bugünlük bu kadardı. Yarın görüşmek üzere. Günaydın arkadaşlar. Bugün çarşamba günü. Bu sabah kardeşim online dersi vardı. Yani bilgisayarda. O kadar komikti ki yukarıdan aşağı indim. Bazı yanında oturdum. Çocuklar bağırıyor, bir şeyler diyor. Birinin evinden matkap sesi geliyor. Hoca konuşamıyor. <laughs> Bir çocuk şey diyor. Hocam annem yemeğe çağırıyor beni, gidebilir miyim? Hoca şey diyor, hayır gidemezsin. <laughs> Bugün saat 11'de yiyebilirim. Saat şu an 10. 10'u 20 geçiyor. Yani bir 40 dakikam kaldı ama önce kahvemizi yapalım. Ve babama aldığımız çiçekler, yani aslında babaannemin aldığı çiçekler de burada. Çok güzeller gerçekten. Şu güller çok güzel. Burada da böyle bir top var. <laughs> Babama ayakkabı aldık. Ailecek ayakkabı hastasıyız biz. Bakayım. Evet. Bunlar Air Force ama bir özel koleksiyondan. Yeni çıkmıştı. Böyle kahverengi, babamın çok hoşuna gider bu renkler. O yüzden bunu aldık. Ve bugün ne yapacağım? Bugün öğlende arkadaşımdan buluşacağım. Biraz yürüyeceğiz. Bugün son boş günüm. Yarın yine çalışacağım. Ve dün Zara'nın indiriminden pek bir şey almadım. Yüz bakım seti aldım. Onu da ilk kez gördüm Zara'dan ama Zara böyle yüz bakım seti satıyormuş. Böyle bu buraya resmini koyarım. Böyle pembe bir şey. Herhalde yeşili de var. Böyle taşlı. Onu böyle yüzünde masaj yapıyorsun. Ondan aldım. Ama böyle sette. Yani çok uygun geldi bana. 20 euro. Bir de içerisinde farklı şeyler de vardı.
Bir de komşumun çocuğu için bir şey aldım. Geçen geldi, kurabiye getirdi. Kendi yapmış. Bir de 3 yaşında küçücük. Sonra ben de dedim 2 mi? Yok 3. 3-4 yaşında yani, daha tam biz de bilmiyoruz. Sonra Zara'dan ona böyle bir üst aldım. Bir de pijama seti, o kadar tatlı ki. Neyse, gelirse onu da ayrı gösteririm size. Şimdi kahvemin keyfini çıkartacağım. Ve kahvaltı saatim geldi. Kahvaltıda yine yumurta yiyeceğim ama bu sefer yulaflı yapmayacağım. Bu sefer menemen gibi yapacağım. Yani menemen yapacağım aslında. Malzemelerim bu şekilde. Bir biber, iki domates ve bir soğan. Aslında menemene daha fazla biber ve soğan, yok biber ve domates giriyor. Ama çok da fazla yapmak istemedim. O yüzden böyle küçük bir menemen yapacağım. Ay çok güzel bir güneş var gerçekten. Azıcık makyaj yaptım. Sadece ruj ve biraz kapatıcı sürdüm. Çünkü gözlük takacağım. O yüzden göz makyajı tekrar yapmak istemedim. Ve bana şey soranlar oldu. Ben bir yağ kullanıyordum. Hint yağı kirpiklerim için. O fayda ediyor mu diye soranlar çok oldu. Ama bilmiyorum yani, ben pek faydasını görmüyorum. Zaten benim kirpiklerim biraz uzun. Her zaman zaten hangi rimeli kullandığımı soruyorsunuz. Yani daha uzadı mı? Bence uzamadı. Aynı. Zaten onu sürdüğümde akşamları böyle bazen gözüme batıyordu. O yüzden tavsiye eder miyim, etmez miyim bilmiyorum. Bence kişiye göre değişiyor. Çünkü bazı kişilerden çok fayda ettiğini duydum. Ama ben de pek bir şey yapmadı. Rujum da MAC'ın Nice and Spice dudak kalemi herhalde. Şimdi dışarı çıkacağım. Bir arkadaşımla buluşacağım. Sonra sizle yine evde görüşürüz. Akşam yemeğimi gösteririm büyük ihtimalle. Sonra da videoyu kapatırım çünkü editlemem lazım. Evet. <laughs> Ve arkadaşlar eve geldim. Az önce akşam yemeği yedik. Biraz uzun kaldım dışarıda. O yüzden çabucak eve geldim yemek için. Somon yedim. Çekemedim çünkü herkes aşağıda, çekim yapmak istemedim. Küçük bir parça somon yedim. Daha fazla pek bir şey yemedim. Çok da acıkmadım. Herhalde yavaş yavaş ben de alışıyorum günde 2 öğün beslenmeye. Bu arada ışık da bir tuhaf ama odamın ışığı artık böyle olduğu için alışacağız. Şimdi bir de size bunu göstereyim. Bunu bitirmiştim. Dün göstermiştim. Dün akşam da yine buna çalıştım. Bitti. Güzel. <laughs> Ve bu akşam da yine başka bir şey çizeceğim. Çizmek gerçekten rahatlatıyor beni, onu anladım. Çok rahat oluyorum çizerken. Başka bir şey düşünmüyorum. Kulaklıklarımı takıyorum, çizmeye başlıyorum. Neyse şimdi videoyu gerçekten kapatmam lazım. Çünkü bunu hemen editleyeceğim. Daha çok video çekerim. Hem bu aralıklı oruç hakkında hem normal günlük hayatımda yaptıklarımı çekerim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Diğer videolarımda görüşmek üzere.